Pandemi ile birlikte yeni bir tatil anlayışı getiren Bungalov evler Sapanca'da büyük ilgi görmeye devam ediyor. Sapanca Villa Bungalov firması tarafından doğanın içinde hayata geçirilen yeni ahşap evlere ilgi ise giderek büyüyor. Covid on dokuz ile birlikte tatil anlayışı konsept değiştirdi. Ailesiyle kalabalık yerlerde risk altında tatil yapmak istemeyenler ahşap evlerde ve içinde bütün teknolojik imkanları bulunan, doğaya saygılı bungalov evlerde tatili tercih ediyor. Sapanca'nın birçok noktasında kurulan ahşap bungalov evlerde tatilciler unutamayacakları tatili yeşilin her tonuyla geçirirken, serinlemek isteyenler ise kendilerine özel havuzların keyfini çıkartıyor. El yapımı bungalov evlerin TEM Otoyolu, Hızlandırılmış Tren, D yüz Karayolu, D altı yüz elli Karayolu, Kuzey Marmara Otoyolu'na yakınlığıyla artı kazandığını belirten Sapanca Villa Bungalov yetkilileri, “Bizim projelerimizin hepsi doğanın içinde ve doğaya tamamen saygılı projelerdir. Zaten bungalov evlere gelenler doğayla iç içe ve ailesiyle özel anlar yaşamak için buraları tercih ediyor. Biz de projelerimizi ağaçların ve bölgenin konumuna göre şekillendiriyoruz. Projelerimizde mutlaka havuz başta olmak üzere birçok detaya önem veriyoruz” dedi. Yeni nesil bir anlayışla tatil konsepti sunduklarını belirten Sapanca Villa Bungalov yetkileri, “Konseptlerimizin hepsinde Covid on dokuz tedbirleri ön planda bulunuyor. Periyodik olarak evlerimizin temizliği ve ilaçlaması yapılıyor. Bu konuda en küçük bir tavizimiz bulunuyor” dedi. Bölgenin yöresel ve organik gıda deposu olduğunu da anımsatan Sapanca Villa Bungalov yetkileri, doğayla iç içe yaşayıp suni gıdalarla beslenmek anlamsızdır. Burada tamamen organik ve yöresel ürünleri bulmak mümkündür. Zaten coğrafya olarak da bütün bu sıraladığımız imkanlar ve ürünlerin merkezinde bulunuyoruz diye konuştu.